Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Ben tabii bir hafta ara verdim videolarıma. Yaşadığımız bu üzücü olayla ilgili gerçekten inşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Yaralılara inşallah tez vakitte iyileşsin. Bütün temennim bu. İnşallah böyle bir şey yaşamayalım. Nacizane ben şunu söyleyebilirim. Gerçekten birlik olmalıyız bence. Çünkü bundan bile bir şeyler çıkarmak, negatiflik, fitne çıkarmak gerçekten berbat bir şey. Birlikte olmalıyız ve fazla konuşmamak lazım galiba bu dönemde. Bir susmak lazım. Hele yalan yanlış konuşmak inanılmaz bir şey. Allah ıslah etsin diyorum. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlar inşallah tez zamanda iyileşir, şifalanır. Ülkemizin başı sağ olsun. Birlik olmalıyız. Birlikte olmalıyız bence. Kötülere, kötülüklere fırsat vermeyelim. Evet, boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için kapattım. Ve yorumluyor olacağım. Ya bu arada gerçekten canla başla çalışan insanlara yani nasıl teşekkür edeceğiz acaba? Allah onları korusun, onlardan razı olsun. Hesapsız, kitapsız iyilik yapan insanlar müthiş yani. Allah onları korusun. İnşallah çok çabuk toparlanalım. Hep birlikte olursak olur bunlar. Fitnelik çıkaranları dikkate almayın bence. Yoksa bir şeyler iyiye gitmez. Evet, boğa burçları ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyorum. Parasal anlamda o kadar çok uğraşlarınız ya da böyle şeyleriniz var ki, gelen paralarınız var ki sevgili boğalar. Yani küçüklü büyüklü bir sürü para geçiyor elinize. Gerçekten yani böyle hanenizi ilgilendiren, sizi ilgilendiren, belki evlisinizdir, eşinizle ilgili bir paradır, sizi de ilgilendirir. Ama ayrıca sizin de kendi parasal anlamda bir takım güçlenmeleriniz var ve ilerlemeleriniz var. İnşallah olsun. İnşallah hayırlı şeyler yaparsınız bunlarla. Evet.
Bir konuyla ilgili güç alacaksınız. Resmen bir kartal çıkmış. Yani istediğiniz bir şeyle ilgili belki biri yardımcı olacak size ya da işte ne bileyim bir şey yapmak istiyorsunuz. Parasal anlamda biri mi yardımcı oluyor. Yani ya da eliniz zayıf olabilir, maddi manevi. Maddi anlamda bir şey geçebilir elinize. Yani bir para girişi var. Yani bu dediğim hani şu hanenize gelecek olanların dışında daha böyle büyük bir para girişi var. Bir kartal çıkmış, bir kısmet de olabilir. Bu bir iş anlamında bir yükselme olabilir, maaşınızdaki artış olabilir. Ama daha sanki büyük bir şey, yani daha yüksel diyorum ya, yükselme de olabilir aslında, bu da bir şeydir. Yani istiyorsanız böyle bir şey o da olabilir ya da işlerinizle ilgili bir yükselme yaşayabilirsiniz. Kendi işinizdir, daha iyi kazançlar sağlayabilirsiniz. Güzel gelişmeler var. Aranızda evlenmiş ayrılmış olanlar varsa sanki böyle bir takım şeylere kapatmışsınız kendinizi. Sanki yeni bir şey var sizin önünüzde. Sanki yeni tekrardan bir evliliğe, evlenme teklifi alabilirsiniz veya işte önceden düşünmüyorsunuzdur ama artık evlenmeliyim, yani onu hala onda kalmamalıyım diye düşünebilirsiniz. İkinci bir eş olabilir ya da ikinci bir, yani kapatmışsınızdır kendinizi. Şimdi yeni biriyle tanışıp ona o şansı verebilirsiniz. Belki şimdiye kadar o şansı vermiyordunuz. Çok güzel çıkmış. Gerçekten güzellikler var. Sanki böyle yapacağınız güzel, keyifli yolculuklar var. Bu arada size şunu söyleyeyim. Yani bir hayvan mı sahipleniyorsunuz bilmiyorum. Bir köpek olabilir. Sanki şey değil de böyle bir köpek sahiplenebilirsiniz. Böyle bir olayınız olabilir sanki. Ya da varsa onunla ilgili bir şey yaşayabilirsiniz. Size şunu söyleyebilirim. Siz gerçekten sevilen birisiniz bence ve güvenilir birisiniz. İnsanlar sizi öyle görüyor. Sevilen birisiniz ve hani insanı hani göstermelik sevgiler o da olabilir belki çevrenizde ama sizin böyle sadık olan insanlar da var çevrenizde ya da belki eşiniz size sadık olabilir. Sanki böyle bir sağlam ilişkileriniz var hayatınızda. Belki yani evlilikle ilgili mutlu değilsiniz ya da bir takım sorunlar yaşıyorsunuz. Arkadaşlık anlamında sağlam ilişkileriniz var. Ya da aileniz size fazlasıyla değer veriyor ve ailede sevilen birisiniz. Sağlam bir şeyiniz var. Yani sizin sırtınıza dayayabileceğiniz birileri var. Gerçek dostluk, gerçek sevgi bunlar. Yani aileniz olur, arkadaşlarınız olur ya kim bilmiyorum ama bazen ailede de olmayabilir ama çok iyi arkadaşlar da olabilir. Öyle bir şey de olabilir ama sizi seven, size güvenen birileri var. E, yani siz böyle Sırtınıza dayayacağınız birileri var yani. Sağlam anlamında söylüyorum. O sırt dayamak şey anlamında değil. Hani onlar da güvenilir, siz de güvenilirsiniz. İyi bağlar var ilişkilerinizde. Güzel bağlar kurmuşsunuz. Herkesin sevmeyen ya da işte şey vardır. Onlar da zaten sağlam olmayan sağlam insanı sevmez. Gerek de yok öyle birilerine galiba. Yani öyle biriyseniz inanın dostluklarınız da güzel, çevrenizde güzel yani. Bağlantılarınız var bir takım. Belki onlardan gelecek bir takım şeyler var. Güzel çıkmış falınız. Hamile biri var mı? Hamile çıkmış. Ya da duyacaksınız, daha duymadınız. Bazılarınızın da evlilikle ilgili problemleri varsa ya da kötü giden evlilikleri varsa sonrasında bu sanki ayrılma aşamasına gelebilir yani. Olmuyor sanki, olmuyor. Yani olmuyor. Mesela bir kumaş var. O kumaş çok kaliteli değilse o kumaştan kaliteli bir elbise ya da bir şey dikemezsiniz, bir şey veremezsiniz. Çünkü kumaşı öyle onun, o kadar yani. Çok şey değil. Bilmiyorum, bir ilişkinizde sanki böyle bir şey var ya da bu şey de olabilir. Hani ailenizden birileri bile olabilir. Çevrenizden de olabilir. Sanki böyle bir kişi, böyle birisi var sanki. Dediğim gibi bir güzel bir kapı açılıyor. Yani sizin sanki böyle sizin için gerçekten güzel zamanlar var sevgili boğalar. Bir güzel bir kapı açılıyor. Sonrasında hayatınızda güzel değişiklikler var. Yapmak istediklerinizi artık hayata geçireceksiniz. Sanki engeller varmış ya da işte kendinizi tıkanmış gibi hissetmişsiniz ama artık bir sürü şeyler, engeller ortadan kalkıyor sanki. Aydınlanma zamanı sizin için. Uçakla yolculuk var size ya da hanenizden birine. Ya diyorum ya, o kadar güzel paralar, güzel haberler var ki size gelecek olan. M harfi birisinden güzel bir haber alıyorsunuz. Hanenizi ilgilendiren bir şey herhalde bu. E, Sanki arabanız mı var? Araba ile ilgili bir değişiklik mi var? Sanki böyle bir araba çıkmış, açık renk gibi geldi bana. Böyle bir araba ile bir yol mu yapılıyor? Yani sanki bir araba çıkmış veya böyle bir şeyiniz varsa hayata geçiriyorsunuz. Dediğim gibi bol para, <laughs> bol kısmet geliyor size. Hanenizde güzel haberler ve kutlamalar var sanki. Bir şeylerin hani sonucu alınacak mutlu haberler var. Küsseniz birileriyle barışma ihtimaliniz var. Belki hani hatalı karşı tarafta sizin farkınıza varacak haklı olduğunuzu ya da siz hatalıydınız. Hatalı derken işte bilip bilmeden belki tavır aldığınız o kişiyi anlayacaksınız şimdi yanlış olduğunu, yanlış kişiyi yargıladığınızı. Böyle bir şey var. Güzel güzel haberler var. Güzel şeyler var. Diyorum ya bol bol para çıkmış. İnşallah güzel paralar, hayırlı paralar gelsin. Güzel günlerde harcayın. E, yardımlar yapın sizler de inşallah. Evet, bu hafta falım size bu kadar sevgili boğalar. Haftaya tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.